Çok buraya geldi.
Ha, buraya gelen olmadı galiba.
Aynen.
Bir kırmızı kart buldum.
Anladım abi, çok güzel aldım S K S'yi şu an.
Bir daha bakmıyor.
Setting explosive.
O neydi? <laughs> O neydi?
<laughs> Öyle ortalığı attım.
Ne oluyor lan?
Başka taraf da tutuyor.
Oo, öbür tarafta
Zırhı kırık birinin orada.
Down yaptım ben onu. Ben birini downladım.
Tamam. Koştum yana.
zırh atabilirim Umut'a.
Uçakların oradan biri sola doğru gidiyordu o fabrikaya doğru. Haberiniz olsun.
Ha tamam.
Adam, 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 adam.
Moving here.
Stun yedi.
One shot, one shot. Team, team.
Save your skin on that one.
Oo, Airstrike geldi. Burada ölmeyiz.
Aha.
Aa, atan da belli oldu. Bize doğru gelecek.
Ha burada yanımızda hemen zaten.
Nasıl lan?
Şu an gözükmüyor.
Hasar yedim.
İçeride geziyor. Kenardan yedi de.
Sensörde gözükmedi. O... Karşımızda. Benim baktığım açıda on dört metre.
Aynen.
Tek kişi gözüküyor.
I put down one.
Got you covered.
Yes, yes, down.
Nereden yedim ben?
Tamam.
I got you. I got you.
Var.
Ha, wipe oldu mu?
Onu göremedim ya.
Hı hı.
Geliyorlar diye bastım ya.
Seçili alın. Almış bile maşallah.
<laughs> Bir kişi kalmıştı zaten az önce.
Allah helal olsun ya. Şuradan koşuyordu sola doğru.
Disregard that.
Bir daha gördüm.
Tamam.
Disregard that.
Yanlış görmedim. Bir tanesini net gördüm de. İkincisini salladım mı acaba?
Burada evin içinde var biri. Ev içi değilmiş. Bitirdim birini.
Nerede Masar abi?
Bitirdi olabilir mi acaba? O kadar hızlı gitmiş midir? <laughs>
İki vardı abi. iki araç.
Siyahlı kel gördüm ben.
Üst, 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 üst.
I'm taking fire.
İki kişi.
Biri daha.
Throwing stun. Mark the target.
Selfleri var birinin. Kalktı.
Üstü self bastı.
Tamam var.
Don't worry, you'll make it.
Helal olsun. O zaman ben geri döneyim.
O bizi bizden ayrılıyor gibi
Bekliyorlar mı diyorsun?
Onlar
hissettim ya.
bize doğru pozisyon alıyorlar.
Bu taraf mavi tarafı.
Moving here.
Geldim.
Mark the target.
Bekle hoca.
Sadece Umut'u görüyorum.
Down biri.
Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
Atladı.
Yine aynı açıdan bir yerden.
Your teammate is redeploying.
Aynen.
Stand by.
Çok kolsuz.
Tam nereydi?
Hemen şunun arkası ya.
Place has been looted. Moving here.
Gördüm.
Evet, mahvoldu o, sıkıştı.
Down.
Bitir o son.
Bitirdim.
Lootlarını alalım.
Alan geliyor ama.
Alan geliyor, dikkat edin.
Self'leri var çünkü. Var.
Shit! I'm taking fire!
Bir tane daha var aynı açıda, en arkada.
Zırhı kırık o adam.
Onun canı çok az bu arada. Zırhı kırık, ondan sonra bir de ben vurdum üstüne.
Zip bozuldu.
Kaçıyor. Bu da bir yerde.
Aa yedi. Oo yan, yan sıkıyor yan turuncu.
Sol sniper falan var.
Contact!
Airstrike geldi bana.
Aynen.
Aşağıda
Dolandı buralar.
Abi yedim ben precision'ı. Nasıl bu mümkün olabilir ya?
Sana sıkıyorlar mı? Geldim.
Worry, you'll make it!
Nerede bunlar ya?
Zırhsız deneyeceğim ya.
Heading out.
Biri kırık orada.
Tam göremiyorum ben bir işaret. Şey,
Zırhım gitti.
Hemen şunun içi.
heykel tarafı.
Heading out.
Arası. Zırh atabilirim.
Armor here.
Benim yok.
Attım buraya.
Armor here.
Kamyonu aldırtma.
Arabaya şey sola doğru sola doğru kaçtı. Zırh, altı tane zırhım var burada. Umut atabilirim yoksa.
Fullledim abi buradan.
Başka bir yer sıktı sniper.
Hop arkamız var.
Marketin
Target right here!
Zırhı kırık.
Taking direct fire!
Gas is inbound. Marking new safe zone.
içeriye mi girdi?
İki down var.
Öldüler.
Çok güzel. Sniper sağ tarafımız. Sniper. Umut şurası. İkinci kat.
Moving here.
Down.
Never mind.
Yaklaşıyorum oraya.
A R M sıfır yedek.
Oo!
yüz altı
I'm taking fire.
North tarafı.
attım buraya.
Attım buraya.
Mid caliber here.
Ozi attım buraya.
Tamam, yerde buldum.
Gerçi burada da varmış.
Target area is marked. You're cleared hot.
Sarı ev.
PlayStation attım. PlayStation buldum.
I'm getting hit.
Evin zırhı yok hala Ozi.
Tamam.
Sol pencerelere bakıyorum ben. O iki pencereye. Evet şuradan. Allah. Sol pencerenin sağ tarafındaki pencereden bakıyor.
Down oldu.
Lazer bakıyor bu taraf.
Down oldu. Beraber yaptık.
Çaktırmadan yaklaşabilsek var ya birimiz.
You're good. Sit tight.
Dolanacağım ben şimdi. Bombalayacağım orayı. Zırhı fulleyeyim.
Farklı açılardan bakmamız lazım.
Down oldu bir daha.
Frag out.
Zırhı kırıldı.
Tamam.
Hey yavrum hey. Semtex'e ne yapıyorsunuz lan? <laughs>
<laughs> Sürat.
Adam hiç.
<laughs>
Bayılıyorum Semtex'le adam öldürmeye.
Bana yine biri sıkıyor ya.
<laughs>
Nereden sıkıyor? O üst taraf herhalde.
Şimdi de yan ev var. Yan ev var. Üst kamyonun olduğu yer. Kamyon burada.
Tamam. Aa yok, başka takım gelmiş. Bizim ilk geldiğimiz taraf.
Ne diyorsun sen ya?
Eve çıktım.
You win this fight and you return to the front line.
İlk geldiğimiz taraf.
But if you lose, you're done here.
Gördüm. Şurada.
Sort them out or capture the objective.
Yani adamlar gulaktan dönüp iniyor.
Normal canım.
Aha.
Tek yine yeşil tarafındalar. Zırhı kırık, yeşilin arkasına kaçtı.
Eve gel Ozi direkt.
Hı hı.
Arkadan gel. Benim olduğum taraftan. Masar abi onlar pressure yedi. Koşacaklar.
Down biri orada.
Bitti bitti, biri bitti. İkincisi de şurada. İşaretledim, düştü.
O ne lan?
Don't worry, you'll make it.
Nasıl oldu o?
Kaldırıyorum ben.
Kim kaldı onlarda? Ben iki kişi görmüştüm, biri bitti.
Get to the safe zone.
Assault rifle marked.
Hadi gene iyisin ha.
Yok, silahım var ya.
Bu adam her türlü gelecek. Sağımızı solumuzu unutmayın.
Ama sağdaki
Gas is inbound.
Bir bakıyor adam.
evler de
İzliyormuş ki bot ya.
Masar abi.
kurtarıyorum, tamam. Aşağıdaki de geliyor. Hemen solunda, yanlış görmediysem.
Sit tight. Head to the safe zone.
O da geliyordu.
Nerede oğlum ben
Uzi loadout'un doksan metre. Sakin, sakin beyler.
Soldakiler ne oldu, aşağıdakiler? Bunlar onlar mı?
Ne?
Loadout'una. Bitirdiler onu.
O loadout sesi mi lan?
Aha, load smoke sesiydi o.
Ee, şey atladı, baraj atladı gördünüz sağ tarafa. Çıkacakları yer belli. İki, ikisinin zırhı kırık.
Biri düştü.
Marking new safe zone.
Gördüm düşeni. Burada
En azından
Şu an iyi durumdayım.
kar doksan sekiz var.
Koşu yollarını precision atmam lazım.
geldim geldim.
Ozi pozisyonu uza bizden.
Şu an kalkacak gibi duruyor ama.
Kalktı.
Biri düşseydi iş. Biri düşseydi iş bitecek.
Precision airstrike inbound.
Precision attım. Arkam gelmiş.
Sırtıma geldi.
Alman lazım.
Bitirdim onu.
Don't worry, you'll make it.
Precision'a kimse düşmedi. Evin oraya dikkat edin.
Her yerde biri var. Onlar içeri doğru iyice dolanmıştır.
Abi bir shield basın fullenemedim ya.
Bir zırhım var. Atabilirim ha fullen.
Losing ground.
otuz altı metre önümüz önümüz.
İçimde.
İçerideler. Zırhı kırık.
Bitirdim.
Watch your six.
Dikkat.
Birden fazla adam vardı.
Ar- arkada arkada dikkat.
Tamam, öldü.
Standing. Sort them out.
Şatkan gözünü seveyim ya.
Aşağıdalar.
Bir şey diyeceğim. İyice şurayı ben bir sonuna kadar gideceğim. Sonra şu yola çıkalım abi.
Aynen öyle yapalım.
Tamam, bura yok gibi. Eve çok ev dolu dolu ev dolu.
Heading out.
Closing. Get to the new safe zone.
Zırhı kırık.
Never mind.
Pingi kaldırdım.
Canlı bir birinin ötesinde artık yani.
Ya biz safe'imizi alalım.
Biri yine kırık.
Bir tane çektim aşağıdan adam.
Gas is closing in.
Aşağı sıkıyorlar.
Şunlara bak ya.
Evden yedim. Evden yedim.
Onlar aşağıda sıkıyor, dikkat edin.
Gaz dışından geliyorlardı. üç kaldık.
Evin zırhı kırık.
Tamam, sakin sakin.
Zırhından sonra da yedi bayağı.
Zırhı kırık. İ- Hepsi üst katta gibi duruyor Ozi.
Aha, mermi az sıkmıyor o yüzden ya.
Tamam. Sana salladım.
Münüş.
İki tane salladım.
Münişini attım buraya da biraz size uzağım. Semtex atacağım. Empathy var. Bir daha empathy var.
Five remain. Stay sharp. Gas is moving in. Losing ground.
Aa, bitti.
Harika ya.
Çok iyiydik ya.
Son evi çok güzel darma duman ettik bu arada.
Müthiş oldu ya. Efsane.
Tertemiz bir oyun, elinize sağlık.
Tamam. Ay. Aslan abi iyisin he.
Sıra abi.
Ya vallahi anlayamadım.